Sen nasıl yaşadın seli, nasıl izledin ve
Şöyle büyük bir tabii dehşetle izliyoruz İzmir son yıllarda pek çok doğa olayı bakımından.
bunu bu kadarını ilk defa yaşıyor İzmir. Yani 1 metre kordonu su basar ama bu kadarı ilk defa oluyor.
Evet. Buna yakın olmuştu. Hani kordonu deniz basmıştı. Evet, Kıbrıs şehitleri dahil pek çok yerde deniz suyunun Bostanlı'da, Mavişehir'de bu kadar içeriye girmesi falan ilk kez oluyor.
Tabii tabii.
Daha fazlası için de büyük bir ipucu bu aslında. Bize bir uyarı. Yani hani kordonda neyse ama
Yani bir 400 metre falan içeri girdi herhalde, değil mi? Alsancak'ta.
Tabii.
mesela
400 metre içeri girmek ne demek?
Tabii tabii.
Mavişehir, tabii Mavişehir'de
İkinci kordon dahil.
Talatpaşa'ya kadar, Talatpaşa Caddesi'ne kadar suların hakim olduğu gözlendi, yaşandı.
Evet.
Pek çok iş yerinde, pek çok zemin katta yer alan pek çok ev, buralarda kordonda yok ama Mavişehir'de falan muhtemelen bununla ilgili
Evler, iş yerleri. İkinci kordonda var evler.
Var.
var.
İş yerleri çok zararlı.
İş yerlerinde çok büyük zararlar var. Bunlarla ilgili <coughs> giderek önlemler alınıyor. Bir takım çağrılar var. Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener hükümete bir çağrıda bulundu.
EBSO Başkanı Sayın Yorgancılar da yaptı bir çağrı.
EBSO Başkanı da yaptı. Kordon esnafının, iş adamlarının temsilcisi Ömür Şanlı'nın da bir çağrısı var.
İş Adamları Derneği yaptı.
Büyükşehir Belediyesi yani 25 bin liraya kadar bir destek paketi açıkladı. Konak Belediyesi işgaliye almama kararını açıkladı.
3 ay almayacak, evet. Küçük pansumanlar ama yani çok çok büyük geçmiş olsun bir kere bütün esnafa.
Yani sonuç itibariyle bölgede bir bölgeyle ilgili yapılması gerekenler var. Hükümetten şu ana kadar somut bir adım bu an itibariyle, şu dakika itibariyle gelmedi ama gelir diye bekliyorum. Bu konuda tahmin ediyorum bunu da AK Partili politikacılar ki Ömür Şanlı da AK Parti üyesi, son seçimde milletvekili adayı olmuş bir isimdir.
Hı hı.
Kordon İş Adamları Derneği Başkanı. Bir şeyler gelecektir ama ne kadar, ne zaman onu önümüzdeki günler gösterecek. Şimdi tabii biz bunu şey boyutuyla da konuşuyoruz. Hani bu bir yönetim meselesi midir? Çünkü bu tip olaylar üzerinden hemen yerel seçimde yaklaşmışken bir abalıya vurma hikayesi de gelişiyor, refleksi de gelişiyor. İşte CHP'li belediye işte filan falan gibi. Hollanda örneği verenler var. Hollanda işte denizin altında ama bunları yaşamıyor diyenler var. Doğru, haklılar. Ondan sonra ama Mustafa Yılmaz'ın da altını çizdiği gibi hükümetimiz, çok saygıdeğer hükümetimiz İzmir depreminden sonra yaptığı konutları, toplu konutları ki çok da mimari açıdan oldukça sağlam ve güzel yaptılar. Daha önceki TOKİ komedisini uygulamadılar en azından. Laka Deresi havzasına yapıyor bilim adamlarının uyarılarına rağmen. Bu konuda bir açıklama getirmek durumundalar. Büyük bir İzmir'in geçmişindeki çok büyük facialardan birinin yaşandığı, 65 kişinin hayatını kaybettiği Laka Deresi faciası.
Ben yönetim krizinin hem bunun bir iklim krizi hem de kısmen yönetim krizi olduğu fikrine katılıyorum. Yani dirençli şehirler yaratmalıyız diyor İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Ki Büyükşehir Belediyesi bu facianın yaşandığı anlardan itibaren tüm gücüyle de sahadaydı. Onu da İZSU başta olmak üzere itfaiye, AKS, İZSU, Fen İşleri bütün araç, ekipman, eleman, kişi 1200 kişiyle sabaha kadar mücadele ettiler. Fakat deniz kabarmışsa, deniz yukarıya çıkmışsa bu suyu nereye transfer edecek?
Nereye atacak? Atamıyor bir yere.
Bu mümkün olamadı ve dolayısıyla belki yapılan, alınan kimi önlemler facianın boyutunu biraz küçültmüş olabilir. Hani suyu buradan limana transfer edelim, orada daha az zarar verir gibi. Sonrasında zaten yaraların sarılması noktasında da gereği yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Ama bu bize şunu söylüyor, yani İzmir bir deniz kenti. İzmir'de ben sabah birtv ekranlarında da söyledim. Mustafa Yılmaz'ın da söylediklerine referans getiriyorum. Kaldı ki Mustafa Yılmaz'ın çok şahane bir köşe yazısını da okudum Egeli Gazete'de. Evet, denizi satıyorsanız deniz bunun gereğini size yapar. Mavişehir diye bir yer yok. 30 yıl öncesinde Mavişehir diye bir semt, bir bölge yok. Oralar bataklık, sulak alan, sazlık, işte flamingoların yüzdüğü, deniz kuşlarının yuva yaptığı, zaman zaman denizin bugünkü gibi taşmalarında denizin rahatlıkla taşabildiği.
Sazlık, flamingo.
Tamam mı? Orada bir kriz yok o zamanlarda. Ne oluyor? Emlak konut geliyor, oraya toplu konutları yapıyor. Bugünkü lüks konutlar. Aslında bir çeşit toplu konutlar onlar.
Evet.
Felsefi olarak öyleler. Üst üste çok pahalılar ama lüksler belki, ama sonuç itibariyle denizin sulak alanına yapılan, yani Ataşehir'e kadar Mavişehir diye bir yer yok. ESHOT'un son durağı var. Ben hatırlıyorum, İzmir'e 97'de geldim. 97'den 10 yıl öncesinde diyorlar ki burada böyle bir konut monut yoktu.
Hayır, orada başka bir dünya yaratıldı.
Bura tabii Yalı Mahallesi'ne kadar deniz. Adı üstünde Yalı Mahallesi. Ya, ne demektir Yalı? Yalı Mahallesi şu an denizin 1,5 kilometre.
Peki şunu sormak istiyorum.
<laughs>
Yani ikinize de şunu sormak istiyorum. Yani ya
Kordon var mıydı? Bugün bakın. Bunu da söyleyeyim.
hayır.
Kordon Ahmet Piriştina'nın, Burhan Özfatura'nın yol yapmak istediği, Ahmet Piriştina'nın çim alan yaptığı, İzmir'e kazandırdığı, bir nefes aldığı bir alandır. Ama orası denizdi değil mi?
Evet. Deniz geri geliyor.
Doğru mu?
Hayır,
Yani Karataş'ta bilmem ne yani.
yani gerçekten ya şunu sormak istiyorum bak.
Mustafa Kemal Sahil Bulvarı var mıydı?